Arkadaşlar, biz dedenin kuyanda şuradaki görmeye gideceğiz.
Evet, arkada da Defne'nin sanki köpeği var. Bak Defne, köpeğimiz de arkada, gördün mü? Hadi gel bakalım, bize ördeklerini gösterir misin? Defne, nereye gidiyorsun Defne?
Köpek bizim peşimizden geliyor.
Defne, yürü. Köpek geliyor.
Allah. Köpekten kaçarsak ördekleri göstereceğiz ya. Tavuk var burada, ördek yok ki.
Tavuk, tavuklar da var, ördekler de. Ördekler de oradadır.
Ördekler nerede acaba? Çok merak ettim. Bir bakayım. Tavuk var, civciv var.
Tavuk var, civcivler var.
Ördekler. Ördekler nerede?
Ördekler
Tavukları çekelim. Civcivler de buradalardı. Ama daha çok küçükler anneciğim. Alamayız ki onları.
Hmm.
Çok tatlı.
Çok minicikler, çok üşürler.
Çok tatlılar ama.
Çok küçükler ama. Defne daha daha çok minicikler aşkım.
Ya çok istiyorum.
Neyi çok istiyorsun?
Gel büyüğünü de bulacağız. Büyüğünü bulacağız.
Küçük.
Tamam, büyüğünü, bizim büyüttüğümüz ördek var ya, biz büyüttüğümüz ördeği bulalım mı?
Ama çok tatlılar.
Evet.
Evet, evde ördek büyüttük, sonra köye getirdik.
Ay.
Yalnız köydeki ördeklerimiz büyüdü. Şimdi büyümüş olan ördeklerimizi arayacağız. Bak geliyorlar.
Buradan
Hey. Bunlar çok çirkin. Evet, bahçeye geliyoruz. Şimdi ne yapacağız Defne, Doğa, ne yapacağız bahçede?
Bir şeyler toplayacağız.
Bir şeyler toplayacağız.
Cevizleri de. Bak burada tomarla var.
Evet, şimdi büyüdüğümüz, büyüttüğümüz ördeği bulduk. Defne gel. Defne çok şaşıracak. Çünkü biz bu ördeği buraya bıraktığımızda baya baya bir yavruydu.
on beş aylık falandı.
Şimdi yanında iki tane ördek büyüttük. Biz bir tanesini araba ezmiş. Araba ezdiği için az önceki gösterdiğimiz ördekleri yanına almışlar. Yalnız başına kaldığı için bu ördek de tavuklarla arkadaş olmuş. Gördün mü Defne senin ördeğini? Bak o kocaman olmuş, gördün mü?
bakayım burada.
O senin ördeğin ya, kocaman olmuş.
<laughs> Koştu.
Koştu, mısırlarımızın arasına girdi. Mısırlarımızı yiyecekler.
Nasıl
Bunlar fasulye değil mi? Bunlar fasulyeler. Defne ile Doğa bugün dedesinin köyünde bol bol oksijen alıp bol bol kendi organik yiyeceklerini toplayacaklar ama ördeklerimiz, ördeğimiz ve tavuklarımız şu anda kayboldu. Gördün mü ördeğini?
Sesleri çıkıyor ama.
Evet.
Olmasan olur. Hayır.
Ne köpek?
Köpek ne oldu? Korktun mu? Hadi. Hani sen köpek sırtıma çıksın diyordun. Neden korktun şimdi? Defne, köpeğe getirdiğimiz ekmeklerden verecek misin? Ha? Vereceğiz değil mi? Evet. Evet. Hey, sakın hareket etme. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet Defne. Bak köpek sana merhaba diyor. Merhaba diyecek misin? Biz sana mama getirdik dedim mi?
Hayır.